Şimdi yapılacak ne ya? Bak ben sana söyleyeyim. O resimde gördüğün spar var ya. Hı hı. Buradaki emek, buradaki emek, bunu yapanlar, o sistem, yapacaklardan zor olacak. Yok. Bilmiyorum. Yani burada en güzeli bu işi. Bilmiyorum. İki haberimizde de aynı gömlekle oradan çıkartmış olmadım.
Hiç sıkıntı olmaz abi. Burası hemen şöyle tutmak istiyorum.
İnternette gezerken yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da insanların oturduğu yerde kendi bahçelerinde, kendi atölyelerinde uçakları yaptıklarını gördüm. Ve bir araştırmaya girdim. Dünyanın en küçük çift motorlu tek personelli uçağı olan Krikri'yi gördüm. Biz de ülkemizde bu tarz uçakları yapabiliriz, niye yapmayalım diye başladım. Tek personelle uçuş testini yapamadığımız için insansız hava aracına çevirdik. Ve tamamen radyo kontrol sistemleriyle uçuş aşamasına getirmiştik. Tüm sistemleri servo sistemlerle şu anki insansız hava aracılarıyla birebir olarak uçacak aşamaya geldik. Alpkuş bugün ise yine Yunanistan'ın birebir aynısını yaparak motor olsun, plan olsun tamamen birebir. Yani Krikri uçağının planı üzerinden gidilerek yine bir insansız hava aracına çevrildiğini ve benim Alpkuş olarak isimlendirdiğim 5,5 yılımı vererek emek harcadığım bu insansız hava aracına çevrilmiş uçağı şu anda Yunanistan'ın ilk insansız hava aracı olarak görmekteyiz. Bu noktadan sonra ise bakanlıklarımız olsun, özellikle bünyesinde kadro olarak çalıştığım, mühendis olarak çalıştığım Tarım Orman Bakanlığı olsun veya özel sektör olsun. Dediğimiz gibi Yunanistan bir ülke olarak benim 5,5 yılımı verdiğim bu Alpkuş'u yapıp ilk insansız hava aracım diyorsa biz de kurumlarımız, özel sektör ve birçok alanda destek sağlanması halinde saydığım birçok alanlarda ülkemize yararlı ve daha ileriki noktalara gelecek bir insansız hava aracına dönüşebilir.
Test videoları da var. Yan test videoları da var. Onları da onlar da bayağı güzel. Onu çekmeyi uğraşıyoruz sonra.
Burayı kapatayım.
Orayı almıyorsun değil mi?
Kanadı mı abi? Yok, kanadı almıyorum.